Merhaba, bu videomuzda bina çeşitlerinden bahsedeceğiz. Bina çeşitleri derken binanın işte türü nedir? Apartman mıdır, müstakil ev midir, dubleks midir vesaire vesaire. Baktığımız zaman ilk gördüğümüz Das Einfamilienhaus. Bu yapı çeşidimiz bizim müstakil ev demektir. Müstakil ev. Önce Türkçelerini verip arkadaşlar sonrasında telaffuzlarını yaptıracağım. Das Mehrfamilienhaus, aile apartmanı, pardon, aile apartmanı. Das Reihenhaus, sıra evler. Das Hochhaus, apartman. Villa, aynı şekilde villa. Bungalov, baraka, kulübe anlamına geliyor. Doppelhaus, dubleks ev. Dubleks. Wohnmobil, karavan. Ve Bauernhaus, çiftlik evi demektir. Hemen telaffuzlarını yapalım Almancalarının arkadaşlar. Telaffuzu yaparken her zamanki gibi ben kelime durak yerlerine, sözcük durak yerlerine hemen şöyle çizgiyle ayıracağım sizlere. Das Einfamilienhaus, das Einfamilienhaus. Tekrar edelim lütfen. Das Einfamilienhaus, das Mehrfamilienhaus, das Mehrfamilienhaus, das Reihenhaus, das Reihenhaus, das Hochhaus, die Villa, der Bungalow, der Bungalow, das Doppelhaus, das Doppelhaus, das Wohnmobil, das Wohnmobil, das Bauernhaus, das Bauernhaus şeklinde telaffuzlarımızı yaptık. Şimdi dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Bakın artikelleri çoğunluğunun das, bir tek die Villa, der Bungalow. Geri kalan hep das. Ve das artikellerin Wohnmobil hariç das Mobil'dir. Bu hariç diğerlerinin hepsinin sonu Haus'la bitiyor. Birleşik kelime oluştururken Almanca'da, tabii ki bunların Villa ve bungalov haricindekiler hepsi birleşik kelimedir. Birleşik kelime oluştururken de her zaman en sondaki isim soylu kelimenin artikeli oluşturduğumuz yeni kelimemizin artikeli olur. Haus tek başına das Haus'tur ve ev demektir arkadaşlar. Bunun artikeli das olduğu için hep başa, bakın burada da aynı şekilde yeni kelimenin başı mehr, das Einfamilienhaus olmuş, das Mehrfamilienhaus, das Reihenhaus. Yine burada özür dilerim. Evet, das Hochhaus. Buraya bakıyorum. Das Doppelhaus, das Bauernhaus. Bunun da artikeli das. Ancak bu sefer nedir? Mobilin artikeli das olduğu için sondaki kelimenin artikeli yine yeni oluşturulan birleşik kelimenin artikeli olarak sözcüğün önüne gelmiş. Bina çeşitlerimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda da bina çeşitlerinden ve özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.